Merhaba arkadaşlar. Normalde bilgisayarın başına Netflix klonu çekmek için oturmuştum gerçek dünya örneği olarak. Fakat çok uzayacağından dolayı ve o kadar zamanım yok. Bugün bayramın 3. günü. Ofise geldim. Ofisi topladım. Kendi çalıştığım işle ilgili birkaç bir şey vardı aklımda. Onları implement ettim, öyle söyleyeyim. Ve gelmişken de bir video çekeyim istedim. Netflix örneği için ufak tefek hazırlıklarım vardı. Bir ona gireyim dedim ama çok uzayacağı için öyle diyeyim. Kaydı yarıda kesmek zorunda kaldım. Yani aradan 40 dakika falan geçtiğinde bir türlü nasıl söyleyeyim şey hissi alamadım. Ya bu bitmeyecek gibi hissettim, öyle söyleyeyim. Şimdi düşünüp birazcık da onu nasıl kısaltabilirim? Daha planlı programlı, belki işin frontend kısmı yani HTML, CSS kısmını önden tasarlayıp, çünkü hala daha 40 dakika geçti aradan, ikonları sağa çekiyorum, sola çekiyorum. Baktım olacak gibi değil. Aklımda olan diğer hikayeye hemen geçtim. Benim apostylee.com'u ben Nuxt'la beraber, hatta WordPress şeyinde bahsetmiştim içeriğinde. WordPress'teki blog postları aldım. Markdown'a çevirdim. Markdown'a çevirdikten sonra da Nuxt'la, Hugo'yla ya da nerede istiyorsanız artık Obsidian'da bile kullanılabileceğinden bahsetmiştim. Ben apostylee.com'u şöyle söyleyeyim, yayına aldım sessiz sedasız bir şekilde. Bu kanalda gördüğünüz araçları kullanarak işte Vercel kullandım şey yapmak için, host etmek için. Kafamdaki şey henüz bitmedi hikaye. Böyle aklıma geldikçe tıngırdatıyorum aslında. Direkt hobisel bir şey ama yaparken şeyi fark ettim. Hemen herkesin ihtiyaçları aynı. Benzer içerik üreten ya da blog tutmak isteyen insanların içerikleri. Bunu birazcık daha böyle nasıl söyleyeyim open source yapıp da işte insanlar alsın, bir iki tane şeyini değiştirsinler, özelliğini kullansınlar gibisinden bir şey yapabilir miyim düşüncesiyle bir tık refactor ettim, bir tık refactor ettim derken size de bunu paylaşmak istedim açıkçası. Şunu şöyle şey yapayım. Şu anda şöyle bir web sitesi. Apostylee.com'a girerseniz bunu görürsünüz zaten. İşte çektiğim en son videolar buraya geliyor. Her ne kadar YouTube'un API'si ile ilgili sorunları olsa da. İşte eğitimler dediğim bu ücretsiz eğitimler var. Bunları YouTube API'nden alıp kullanıyorum. Nuxt 3 dersleri tıklıyorum. Nuxt 3 dersleri geliyor. Tıklıyorum, YouTube'a yönleniyor aslında. Burası böyle bir bölüm. Günlük henüz hiçbir şey yazmadım. Buraya normalde yeniden yazmak istiyorum bazı şeyleri. Yeniden yazmaya başlayacağım, blog tutacağım yer. Arşiv, sizle paylaştığım arşiv şeyi, yani WordPress'teki eski şeylerim, yazılarım aslında. Gördüğünüz gibi friend feed'ler, bilmem neler. Burada benim açımdan bir tarih yatıyor. Hakkımda kısmı var. Burada da hakkımda olan şeyler var. İçerikler var. Şimdi şunu şöyle sağa doğru biraz açayım. Bu siteyi nasıl yaptığımı ve nelerle uğraştığımı sizlerle biraz paylaşayım. Umarım ilginizi çeker. Çünkü birkaç tane kendimce Değişik hikayeye girdim. Şöyle her şeyi bir kapatayım öncelikle. Tailwind config'e gidelim. Başta bahsettiğim üzere şey istedim ben. Bu temayı ben birine vereyim. Yani git clone yapsın. Renkleri hoşuna gitmediyse renkleri değiştirsin. Kendisi kullansın. Sonra baktım ki ya renk değiştirmek bile teknik bilgi istiyor bir noktada. Çok anlamayanlar bile basitçe şey yapabilsin. Renkleri değiştirebilsin. Dolayısıyla şöyle bir kod yazdım. Color Variants'a gideyim. Siz iki tane renk veriyorsunuz. Primary ve Secondary diye. Zaten hali hazırda olan Tailwind'in Color Mix adında bir fonksiyonu var. Bu fonksiyona ben şeyleri vereyim. Bu temel iki rengi. Kendisi otomatik varyasyonlarını hesaplasın. Bundan da uğraşmak istemeyenler için ön tanımlı presetler hazırladım. İşte blue, orange, red gibi. Dolayısıyla ne bileyim ben bunu open source ettiğimde belki tasarım gözü, renk bilen insanlar katkıda bulunup buraya color presetler ekleriz ve insanlar rahat rahat kullanır diye düşündüm açıkçası. Buraya color preseti ekliyoruz aslında. Şu altta da bu presetleri tanımlıyoruz. İki tane temel rengim var. Bir tanesi işte mark, yani brand color primary, brand color secondary diye. Temanın içinde de renkleri o şekilde kullandım. Yani iki tane renkten oluşuyor tema. Sonrasında geliyorsunuz şeye, Tailwind'in Colors konfigürasyonuna. Buradan mesela şu anda benimki buymuş. Diyelim ki şöyle yapayım. Inspect diyelim, şuradan bir tane color. Arkadaş picker bulamadık ya. Böyle bir şey olabilir mi? Heh, şuna tıklayalım. Kendimi yukarıya atayım. Mesela diyelim ki maviye tıklayalım. Şöyle maviyi seçelim. Tabii şunu şu formata alalım. Primary rengim bu olsun mesela. Bir tane daha renk seçelim. Diyelim bir tane de şöyle grimsi bir şey seçelim. Şuraya da koyalım. Kaydediyorum. Şuralar değişecek. Yenileniyor. Gördüğünüz gibi bütün renkler değişti. Şuradaki düğmeler, işte üstüne geldiğinizdeki ilgili kontrast bilmem neleri falan otomatik olarak şuna tıklayayım mesela. Şuradaki şu badge'ler falan o renk paletine göre yeniden hesaplanıp şey yapılıyor. Renkleri oluşturup sayfanın içinde biz Tailwind ile beraber kullanıyoruz. Burada aynı şekilde de preset diyorum. İşte diyelim ki orange'ı seçtim, kaydettim. Şunu birazcık daha şöyle büyütelim. Kendimi de şöyle aşağı çekeyim. Gördüğünüz gibi site benim o belirlediğim şey ne derler? Turuncu renkle beraber yeniden o renk şeyi, paleti, preseti uygulanmış oldu. Mesela burada başka ne varmış? İşte red var. Kaydedeyim. Fena olmadı ama çok daha iyisi yapılabilir. Dediğim gibi çok kod geri zekalı bir kod aslında. Ama kafamdaki şeyi karşılıyor şu anda. O yüzden hiç dokunmuyorum. Şimdilik bunu geri alayım. Olması gereken hale getireyim.
Şöyleydi. Bu yapmış olduğum bir mekanizmaydı. Bunu alakasız bir şey oldu. Neyse, çok önemli değil. Bu renklerle ilgili yaptığım, dediğim gibi bu kodu da ChatGPT'ye mi yazdırdım çok emin değilim. Böyle bir şey hesaplama mevzusu var burada. Sonrasında app config'e gidiyorum. App config'in içinden de işte şeyleri parametrik yaptım aslında. Buraya sitenin adını yazıyorsunuz, e-mailinizi. Navigasyonda olmasını istediğiniz şeyleri yazıyorsunuz. Tabii bunların sayfalarını falan oluşturmanız lazım. Şimdi benim aklımdaki şey şu. Bir web sayfası, bir blogda daha doğrusu ne olması gerekiyor? Bir tane blogun kendisi, işte portfolyo, hakkımda ve buna benzer ufak tefek zaten kalıplaşmış şeyler. Onları böyle tek tek ekleyeceğim işte fırsat buldukça. En son böyle içime sindiği bir anda da zaten bunu GitHub'dan paylaşacağım. İsteyen dediğim gibi kullanabilir. Nuxt'la yaptım. Onu da söyleyeyim. Bizim şu ana kadar eğitim videolarında öğrendiklerimizden farklı hiçbir şey yok. Layout'la ilgili bir basit bir mekanizma yaptım. Bunu bile videoların içinde bahsettiydim. Şu anda default value şey layout. Buraya mesela sidebar diyorum, kaydediyorum. Sidebar'lı layout uygulanıyor ve dolayısıyla artık gördüğünüz gibi arşive tıklıyorum, hakkımda tıklıyorum. Bu şekilde bir layout'a bürünüyor şey, blog. Dediğim gibi bunların sayılarını artırmak mümkün. Burada ilginç, ilginç demeyeyim de sadece yani ekstra yapmış olduğum şey var. Onu da göstereyim size. API. YouTube'dan şeyleri alıyorum. Playlistleri. Sonra o playlistlerin içerisindeki videoları alıyorum. Yani şuradan bahsediyorum. Eğitimlere tıkladığımda bu playlistler YouTube'dan geliyor. Otomatik geliyor yani şuradaki şeyler, ıvırlar zıvırlar. YouTube'un API'sini kullanıyoruz. Tıkladığımda ilgili playlistin, şurada zaten ID'si var gördüğünüz gibi. İlgili playlistin içindeki videolar da otomatik olarak buraya geliyor. Bunu da Google APIs adında Google'ın kendi kütüphanesi var. Onu kullanarak yaptım. Dediğim gibi 2-3 satır kod zaten. Şu şekilde sorguluyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Mesela şu ana sayfadaki, ana sayfaya geleyim. Son eklediğim videolar. Şunu şöyle bir dakika şu tarafa çekeyim. En yeni videolar mesela buradaki şey sürekli sıralama değişiyor. Normalde Search API'ni kullanıyorum. Hatta bunu bilen de varsa, şey yaparsa ne derler, bana da bilgi verirse çok mutlu olurum. The channel'ın ID'sini veriyorum. Order date veriyorum. Maksimum 6 tane item gelsin diyorum. Alakasız şeyler geliyor. Mesela yenileyim burayı. Gelmedi. Bazen değişiyor. Neye göre çalışıyor bilmiyorum. Ama son videoları bu şekilde alıyorum. Kod dediğim gibi görece çok kötü. Çünkü denemeler yapıyorum. Anlamaya çalışıyorum ben de. Bu siteyi şeyde göstereyim bir dakika. Şurada da playlist itemlarını alıyorum. Zaten yakın bir süre sonra zaten bunu public edeceğim için herkes buradan alıp kendisi de denemek istiyorsa deneyebilir. Burada da şey yapıyoruz aslında. YouTube'a şeyin ID'sini veriyorsunuz playlist'in bu endpoint'e.
Bu sizin için oradaki videoları getiriyor. Ben burada şey filtreliyor muydum? Sadece public olanları gösteriyorum. Çünkü ben önden videoları yüklüyorum. Private durumunda oluyor onlar. Sonradan bir zamanlayıcı kurduğum için sonradan private oluyor. Private olduğunda da bu listede gözüküyor. Ama tabii burada şöyle bir durum var. Ben bunu Vercel'de static generate ediyorum. Yani o anda benim videolarımda güncel ne varsa onlar hesaplanıyor. Endpoint'ten alınıp render ediliyor. Dolayısıyla şöyle Ctrl T Apostyle.com'a gideyim. Burada görüyoruz onu. Yani ben yeni bir video eklediğimde buraya otomatik olarak gelmiyor. Mesela o nasıl yapılıyor? Açık konuşmak gerekirse bilmiyorum. Normalde tekrar deploy edip tekrar hesaplattırmam lazım. Onlara bakacağım işte. Mesela o kısımları bilmiyorum. Ömer'e sorsam muhtemelen zart diye söyler bana. Hiç Google'a bile yazmadım da ama şu anda mesela işin o kısmını hiç bilmiyorum. En ufak bir fikrim de yok. Çok da önemli değil. Çünkü niye böyle? Bunu şöyle de yapabilirdik. Her kullanıcı geldiğinde şu sayfayı oluşturmak için gitsin YouTube'dan alsın, göstersin. YouTube'un limitleri var. Ücretsiz API kullanımında. O limitlere niye takılalım? Bir. İkincisi de zaten ayda yılda bir kere değişecek olan bir şey için neden ben static generate meselesinden vazgeçip dinamik hale getireyim? Bir de öyle işin bir tarafı var. Dolayısıyla böyle olduğu zaman da site zaten statik olduğu için inanılmaz hızlı çalışıyor. Burada yapmış olduğum başka ne var? Şurada layoutlarım var. Mesela şunlar şey kalmış, statik kalmış. Bunlar normalde o dinamik olup arka tarafa bağlamam gerekiyor. İşte böyle ufak tefek şeyler var. Default ve sidebar adında layoutlarım var. Burayı dediğim gibi çeşitlendirip sadece diğer taraftan basit bir tanımlama yapıp işimizi halledebiliyoruz. Dolayısıyla aslında burada ne görmüş olduk? AppConfig TS diye bir şey var. Ben buradan yazdıklarımı, AppConfig'in içinde tanımladıklarımı use app deyip, use app config deyip config.layout diyorum. Config.layout erişip kullanabiliyorum. Tabi burada bir sürü environment'a göre de taklalar attırmamız mümkün. İşte burada arşiv diyor mesela, xx diyeyim, kaydedeyim. Şunu kapatayım. İşte XXX oldu. Çünkü menüleri de gelip dediğim gibi buradan alıyorum. Bu da böyle bir video olsun. Dediğim gibi kısa bir süre sonra bunu public edeceğim zaten. Nuxt tarafında çok güzel gelişmeler oluyor. İşte Nuxt Admin'den bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Ya da bahsetmiştim sanırım. Doğru, bahsettiydim. Sonrasında hemen Nuxt Studio duyuruldu. Açıkçası Nuxt Studio ile ilgili video çekecektim. Sonradan çekmedim. Çekmeli miyim bilmiyorum. Yani Nuxt ile ilgili her şeyi paylaşıyorum. Belki onu da paylaşmam gerekiyor. Nuxt tarafı, Vue tarafı gerçekten çok, nasıl söyleyeyim, böyle güzel araçlar duyurmaya başladı. O manada çok hoşuma gidiyor. Umarım da daha güzel araçlar, daha stabil, daha düzgün çalışan ki bana sorsanız gayet iyi çalışıyor. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açın eğer bu işlere meraklıysanız. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Yeni başlayacak olan, mevcut hali hazırda bu işlerle uğraşıyor olan arkadaşlarınızla. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.